Evet, e, tabii ki büyük felaketin yaşadığı bir coğrafyadayız, bir ülkedeyiz. Çok canlarımızı kaybettik. Kaybettiğimiz canlar için Allah'tan rahmet diliyoruz. Yaralılara da acil şifalar diliyoruz. Ancak görebildiğimiz kadar bu felaketin üstünde bir de iktidarın, devletin felaketi eklendi. Eğer devletin engellemeleri olmasaydı inanın ki halkımız büyük bir dayanışma içinde birbirine sahiplenerek yaralarını sarabilirdi. Birçok cenazelerini çok rahat bir şekilde çıkarabilirdi. Ancak iki gün devletin ortada olmaması, daha sonra sivil toplum örgütlerine müdahaleleri maalesef ölümlerin fazlalaşmasına neden oldu. Duyarsız bir devletin halka gördüğü reva bu. Bunun için ve buna inanıyoruz ki geleceği bütün acılara rağmen geleceği en doğru şekilde kurabilmek için hepimiz canla başla çalışacağız. Sivil toplum örgütlerimiz, partimiz, H D P'nin her ile birinci günde yetişmiş olması bizler açısından çok önemlidir. Sivil toplum örgütlerimiz, dost partilerimiz ve gerçekten yüreği yanan insanların ilk günde harekete geçmesi bu bizi mutlu etmektedir. Halkların birbirleriyle kucaklaştığı bir süreci de aynı zamanda yaşadık. Ama bugün bile sivil toplum örgütlerini, halkla diyalog kuran insanları tehdit eden bir mantıkla karşı karşıyayız. Geçen gün A K P sözcüsü Ömer Çelik, biz her şeyi not alıyoruz diyor. Halkı halen tehdit ediyor. Can kurtarmak isteyenleri tehdit eden bir devletle karşı karşıyayız. Evet, bugün Birecik'te elbette ki hasarlar var ama çok şükür on dokuza yakın insanımız yaşamını yitirdi. Onlara Allah'tan rahmet diliyoruz. Yaralılar var. Diğer yerlere göre az bir ölümle karşı karşıya. Keşke hiçbir tane olmasaydı. Ama sonuç olarak Maraş'a, Adıyaman'a, Hatay'a, Pazarcık'a, Elbistan'a ve diğer yerlere baktığımızda yine bu tabloya şükürler edecek hale geldik. Eğer devlet bugün görevini yapmak istiyorsa halkla birlikte, sivil toplum örgütleriyle birlikte gerçekten bu işin altından kalkabilecek yurttaşlarımız birlikte geleceği inşa etmek için bir çalışma içinde olmalıdır. Ama görüyoruz ki böyle bir anlayış yok. Tekrar bütün yaşamını yitirenlere Allah'tan rahmet diliyorum.
Kedkarê çapemenî em ji wek K C D li îro Birecikê ne. Nûzdeh hev însanê me vira yek bînayek tenê hatiye hilşandin. Nûzdeh însanê me vê vê bînayê da rastî jiyana xwe dest dane. Em serî da yê ku jiyana xwe dest dane em rehmet li bîr tînin, malbatê xwe û gelê xwe re sersaxiyê dixwazin. Yani vir jî me dubare bikin. Yani vir da deprem Türkiye bölga depremê, eva deprem cara yekemîn nîne. Gelek cara jî deprem lê çêbûne. Em baş dizanin, em baş dizanin. Yê ku însanê me, ev xwe însanê me ku jiyana xwe dest dabin, sedema wê ev deprema nebû. Sedema wê ev sîstema, ev anlayışa desthilatdar îhmalkariya wan e. Tedbîr negirtina wan e, müdahale nekirina wan e. Ji ber vê yekê berpirsyar in. Yê ku dijmintiya gelê Kurd dike, yê ku ev heşt salî da hemû derfetê dewletê hember dijî gelê Kurd bi kar tînin, wan pereva dikaribûn bînayê zaf sağlam jî çêkirana. Ev xwe însanê me jî mexdûr nedibû. Careke din em dubare bikin, serê gelê me sax be, serê gelê Birecikê sax be, spasiyê xwe çapemeniyê re pêşkêş.
Değerli arkadaşlar, basının değerli emekçileri, ben de öncelikle hepimize büyük geçmiş olsun dileklerimi iletiyorum. Depremin yaşandığı kentlerden bir birisindeyiz. Urfa'dayız. Urfa'nın Birecik ilçesindeyiz. Urfa'da elbette ki diğer şehirlere göre, diğer kentlere göre yıkımın ve can kaybının az olduğu bir kent ama Ahmet abinin de ifade ettiği gibi keşke hiç olmasaydı. Urfa'da yirmiye yakın binanın yıkıldığı, üç yüzün üzerinde insanın yaşamını yitirdiği bilgisini aldık arkadaşlarımızdan. Bu sayıların resmi sayılar olmadığını, yıkımın ve can kaybının çok daha fazla olduğu gerçeğini hepimiz biliyoruz. Ve depremin yaşandığı bütün kentlerde yüz binlerce insanın yaşamını yitirdiği gerçeğinin de farkındayız. Her ne kadar sayılar otuz binin üzerinde kırk bine yakın olsa bile biz bu sayının çok daha fazla olduğunu, çünkü hala enkazların altında insanların olduğunu da biliyoruz. Depremin olduğu ilk günden itibaren bütün kurullarımızla birlikte depremzedelerle birlikte olmaya çalıştık. Onların yaralarını sarmaya çalıştık. Onların soğuktan, açlıktan ama en fazla da acıdan en az etkilenebileceği bir süreci yaratmaya çalıştık. Ve Adıyaman'da, Maraş Pazarcık'ta, Elbistan'da, yine Antep'te, Hatay'da, burada ilk iki gün hükümetin A K P ve M H P iktidarının olmadığı gerçeğini hepimiz biliyoruz.
Hatay.
İnsanlar yaralarını dayanışarak örtmeye çalıştı, sarmaya çalıştı. İnsanlar acılarını birbirine dayanışarak bir nebze de olsa hafifletmeye çalıştı. Ancak şunu ifade etmek isterim ki sadece ilk iki gün değil, hala iktidarın gidemediği, giremediği köyler var. Oralarda hala enkazların altında insanlar var. İlk günden beri şunu söyledik. Gönüllüler, H D P'liler, sivil toplum örgütleri, meslek örgütleri, kendisine insanım diyen herkes depremzedelerle birlikte olmaya çalıştı. Ancak o anda, o acılarda bizlerin yanında olmayan, depremzedelerin yanında olmayan iktidar üç günden sonra ortaya çıktı ve bu sefer engellemeler